Abiye kargo geldi. Gel bakalım gösterelim abiye. Efe. Anneciğim uyu. Aa, Efe uyuyor musun?
Efendim.
<laughs> Uyumuyorsun değil mi? Efe kargo geldi. Şunu açalım mı? Ses çıkıyor. Gel bakalım. Neymiş bu? Aç bakalım. Yırt annem bunu böyle. Yırt yırt yırt.
Heyecanlıyım.
Neler ne gelmiş bakalım. Ne hediye yollamışlar sana?
Ben açamıyorum.
Bakalım. Bu bir şey değil.
Biri.
Bakalım. Bakalım ne gelmiş. Ah. Efe çok sevdiğim bir şey. Biliyor musun bu? Ay açamıyorum. Çok heyecanlandım. Ve hazır mısın?
Hazır.
Ve gel. Gel. Tadam geldi.
Yuppi! En sevdiğim.
<laughs> Efe hatırlıyor musun bunu?
Hatırlıyorum.
Anneciğim biz bunu Instagram'dan bir sayfa var oradan getirttik. Bu ne biliyor musun Efe?
Ne?
Bu tam olarak köpük çıkaran banyo oyuncağı Efe. Efsane bir şey biliyor musun? Efe şimdi bunu duvara yapıştıracağız buralardan, tamam mı?
İçinde bir şey var. Çabuk çabuk çabuk.
İçine pilimizi koyacağız.
Çabuk çabuk çabuk.
Ve çalıştırdığımız anda içinden köpükler çıkacak. <laughs> Yürü yürü yürü, koş koş koş. Koş banyoya, koş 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 koş. Emir sen de gel, hadi gel anneciğim sen de yürü.
Sen bana gel daha. Of, çok kötü kokuyorsun.
Ay hadi yürüyün bakalım.
Sen...
Arkadaşlar kurulumu çok kolay. İçinden şimdi şöyle bir aparat çıktı. Biz bunu buraya takacağız. Ondan sonra buraya ne dolduracağız Efe? Suyu.
Baloncuk.
<laughs> Suyumuzu ve banyo köpüğümüzü dolduracağız. Arkasında da sadece 2 tane pil takacağız şimdi.
Ama arkadaşlar bunu sakın tek başınıza yapmayın.
Bekleyin bakalım. Evet, anneyle birlikte değil mi? Şimdi pilleri getireyim ben. Anneciğim 2 tane kalem pil getir bize, koş.
Ne pili? Hadi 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 hadi.
Getir anneciğim oradan 2 tane sadece. Evet, 2 bakayım kalem pil mi? Sadece 2 tane kalem pilcikle çalışıyor.
Oy.
Takalım. Şimdi ne yaptık? 2 tane kalem pilimizi taktık. Şimdi sıra neydi? Biliyor musun?
Su.
Hayır, önce şu küçük haznemizi takacağız.
Bu ne?
Onu da takalım.
Ne işe yarıyor bu?
Anneciğim asıl bu hazne çıkaracak oradan köpükçüğü.
Bilmem.
Şöyle dur, takacağım şimdi. Heh, bunu da taktık. Şimdi sıra baloncuk yapmamız için.
Yapıştı.
Evet.
Yapıştı buraya.
Anneciğim bak banyoda bu küvetin içine yapışması için.
He. Ha, o çıktı.
Arkada bunlar vardı ya.
<laughs>
Şimdi hadi baloncuk suyumuzu hazırlayalım. Tut bakalım bunu.
Tuttum.
Gel bakalım suyun oraya.
Geldim.
Önce suyumuzu açalım.
Ay.
Biraz suyumuzu doldurduk.
Sıra banyo köpüğümüzde.
Bu bitti sanki.
İçine banyo köpüğümüzü sıkıyoruz, sıkıyoruz.
Bu bitmişti. Bitmemiş.
Sıktık. Şimdi ben bunu takacağım ve başlayacak köpürmeye. Hadi bakalım.
Köpür.
Efe şimdi köpük adam hazır ama Efe ne yapacaksın? Şu arkadaki yerleri ıslat bir. Parmağını dilinle ıslat anneciğim. Ha, oraları ıslat. Öbür tarafı da. Evet, şimdi diğer tarafı. Şimdi ben bunu yapıştıracağım karşıya. Heh, yapıştırdım. Şimdi hazır mısın?
Sence?
Haydi tuşa bas bakalım.
Nerede tuş?
Onun gözü tuşu. Efe şuna bak. Anneciğim.
Ne oldu? Ya bir de sen.
Ne oldu Emir? Sanki anneciğim çok güzel ama. Korktun mu? Emir. Abi köpüklerle.
Bir deli geçirdi.
Efe ya çok... Efe elleri köpük doldu. Efe çok güzelmiş ya. Köpük banyosu mu yapıyorsun anneciğim? Dikkat et düşme. Efe ben bayıldım. Çok güzel. Bakar mısın Efe?
Ama bundan deli oldu. Deli geliyor bundan.
Ne?
Bundan çok deli geliyor. Birazdan kötü bir şey olacak.
Hayır, niye kötü olsun? Çok güzelmiş. Efe dur ben arkadaşlara hangi siteden aldığımızı göstereyim Instagram sayfasında. Arkadaşlar biz Canset oyuncaktan aldık bunu. Bakın burada çeşit çeşitleri var. Çok güzel. Biz köpek balığını tercih ettik ama yengeç var, kurbağa var, pembe balina bile var gördüğünüz gibi. Bakın aynı bizdeki gibi nasıl köpük çıkarıyor. Müzikli dinleyebiliyorsunuz, müziksiz de dinleyebiliyorsunuz. Biz çok beğendik Efe ile birlikte. Efe bayıldı artık. Bizim banyolarımızın vazgeçilmezi. Biz bundan aldık. Fiyat ve bilgi için Instagram adreslerinden siz de annenizin ya da babanızın hesabından annenize ya da babanıza söylediğinizde size buradan sipariş verebilirler. Kargoda da çok hızlılar. Biz çok memnun kaldık. Umarım siz de memnun kalırsınız arkadaşlar. İstediğinizi alabilirsiniz. Bence benim favorim aslında pembeydi ama Efe erkek olduğu için doğal olarak pembesini tercih etmedi ve mavisini tercih etti. Görüşmek üzere arkadaşlar.